Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir trigonometri sorusu çözeceğim. E, sorumuz şu şekilde: bize A B C D karesi vermiş. Daha sonra B C D köşelerinden çıkan ve E köşesinde birleşen doğru parçaları vermiş. Bu köşelerimiz, bu köşelerimizden çıkan doğru parçaları sırasıyla uzunluğu üç kök iki, iki kök üç ve kök altı birimdir. Bu sorumuz, bu sorumuzda tanjant alfamız demiş. Alfamız da C E B açısı. Bu sorumuzda şu şekilde çözeceğiz. Ee, ilk öncelikle E D C üçgenini D C ve B C birleşecek şekilde birleştireceğiz. Nasıl yani? Şu şekilde. Burayı şöyle aynı üçgeni çizdim. Buraya da E değil noktası dedim. Yani şu üçgeni şuraya taşıdım. Ee, daha sonrasında şurası iki kök üç oldu. Burası da kök altı oldu. Sonra buraya alfa da, e, buraya teta dersem buraya doksan eksi teta derim. Burası zaten alfaydı. Yani burası doksan derece olmuş oldu. Burada bakın ikizkenar bir dik üçgen var. Şu E ile E D'yi birleştirirsem burası kırk beş, burası da kırk beş olur. Daha sonra baktığımda e, şurası iki kök üç, burası iki kök üç. Yani bunların kök iki katı da iki kök altıdır. Daha sonra şu üçgene baktığımda burada da kök altı, üç kök iki ve iki kök altı. Yani burası buranın iki katı. Burası buranın da kök üç katı. Yani burada ne aklımıza geliyor? otuz altmış doksan üçgeni. Ee, kök altının karşısı otuz sa burası, dok-, burası doksan, burası da altmış kalır. Buradaki alfamız yetmiş beş, yetmiş beş dereceymiş. Tanjant yetmiş beşi bulmak için de ne yapabiliriz? Tanjant otuz artı kırk beş yapıp bulabiliriz. Yani şu şekilde yapabiliriz. Tanjant otuz artı kırk beş nasıl? Şu şurada yazarsak tanjant otuz artı tanjant kırk beş bölü bir eksi tanjant otuz çarpı tanjant kırk beş yazabiliriz. E, burada ne yapıyor? Tanjant otuz, otuzumuz neydi? E, otuzun karşısı neyi görür? biri. A, e, altmışın, e, altmışın karşısı neyi görür? Kök üçü. Yani bir bölü kök üç. bir bölü kök üç artı tanjant kırk beşimiz zaten bir. bir eksi bir bölü kök üç. Buradan da iki artı kök üç olduğunu bulabiliriz. Yani cevabımız iki artı kök üçtür. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin.